Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni iki atama ile karşınızdayız. Toplam on altı personel alım yapılacaktır. Bu videomuzda başvuru nereden nasıl yapılır, alım şartları nelerdir onlardan bahsedeceğim. İlk olarak kariyer kapısına giriyoruz. Kamu iş ilanları sekmesinden arkadaşlar bir Ağustos'ta sona erecek iki atamamız var. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı ile Siirt Üniversitesi. Bunlar arkadaşlar bir Ağustos'ta alım sona erecektir. Başvurular kariyer kapısından online olacaktır. İki alım da mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan K P S S puan göre alımlar yapılacaktır. İlk ilanımız Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı olacak arkadaşlar. bir Ağustos'ta dediğimiz gibi sona erecek. Alım mülakat alımdır. dört destek personeli alınacaktır. Bu kadroya K P S S'den elli beş ve üzeri alanlar başvuru yapabilecektir. otuz beş yaş sınırı bulunmaktadır. bir Ocak bin dokuz yüz doksan ve sonrası doğumlar başvuru yapabilecektir. Alım mülakat alımdır. Tüm lise mezunları dediğimiz gibi başvuru yapabileceklerdir. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim ikinci alımımıza, Siirt Üniversitesi. Onun da alımı bir Ağustos'ta sona erecektir. on iki personel alımı olacaktır. Alım mülakat alımdır. İlk kadromuz koruma ve güvenlik görevlisi alımıdır. Bu kadroya tüm ön lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabilecektir. K P S S'den en az altmış ve üstü alanlar başvuru yapabilecektir. bir Ocak bin dokuz yüz doksan beş ve sonrası doğumlar, yani otuz yaş sınırı bulunmaktadır. Boyun bir yetmiş santimden kısa olmaması da gerekmektedir. Onu da söyleyelim. İkinci kadromuz ise yedi destek personeli, yani temizlik görevlisi alınacaktır. Yine otuz yaş sınırı bulunmaktadır. bir Ocak bin dokuz yüz doksan beş ve sonrası doğumlar başvuru yapabilecektir. K P S S'den en az elli ve üstü alanlar başvuru yapabilecektir ve başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iki alımında başvuru linkini ilk yoruma bırakıyorum. İkisine de başvuru yapabilirsiniz şartları sağlıyorsanız. Alımlar Rehber Hocam YouTube kanalında olmaya devam edecektir. Görüşmek üzere.